Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için Hande Erçel ve Kerem en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Erçel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Erçel tıpkı tenis aşkından almamak için de parşömanda oynamıştı. Ve şimdi tekrar bir oyuk gibi yeni bir dizi transforma başlandı. <laughs> i̇şte sizleri tutanda her ve Kerem sürü yeni karelerini hazırladım. <laughs> Bu videoların devamı kendisini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Altta haber